Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Maalesef bunu geçen videoda da açıkladım. Tableti yeni aldığım için bütün hesaplarım gitti. Brawl Stars hesabım da gitti. Yani sadece şu kadar karakterim var. Onları boş verin. Biz sizinle kasacağız bayağı. Yanımda bugün yine zaten geçenki videoda da Yener vardı. Onda da PUBG paylaşmıştık. Onu izlemediyseniz onu da izleyin. Çok güzel videoydu. Win aldık onda.
Ana.
Yanımda Yener var. Yener Barley çıkardı. Tamam.
Supercell ID'ye bağlandığım için.
Ben de bağlanacağım <laughs> şimdi, dur bekle. Ne diyecektim? Ha, bugün size Brawl Stars oynayacağız işte.
Aa, yeni karakter. Yeni karakter geliyor.
Dur, ücretsiz bir şey vermiş.
Yeni karakter geliyor. Bak. Yeni karakter.
Aa, Brawl şey var.
Brawl Talk.
Brawl Talk var.
Arkadaşlar şu an biraz daha unutmuş videoyu başlatmayı.
Hayır ya, internete bağlanıyordum ondan.
Başlatmayı değil de. Hala niye çıkmıyor ya?
Şu an çok rahat çekiyor.
Dur ben o zaman mobil erişimi kapatayım. Hayır öleceğim. Lan. Oğlum ben öleceğim.
Arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Evet, ses kırık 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 diye çıkabilir.
Oğlum bende niye çekmiyor ya? Oğlum bende niye çekmiyor? Hayır ya, yapma işte. O 3000 vuruyor.
Oğlum tek vuruşta aldım lan.
Özel de o yüzden. Özelden öldürdüm.
Ondan tabii oğlum, yoksa niye?
Gel burada Poco var.
Hani poka poka.
Ben öldüremem ki, internet çekmiyor. Neyse dur öldüreyim. Yenerim ben öldürürüm. Ha tamam öldürdün. Ben öldürmüşüm lan.
Sen öldürdün oğlum, ben öldürmedim.
Ben yapmadım vallahi bir şey. Alma öldü herhalde. Bu kadar. Benim internet kötü çekiyor ama. Kazandık tekrar mı şey mi? Açık çık star hediyesi veriyor ya.
Bana şimdi ver. Ha doğru.
Destansı mı? Süper Ender. Ben başka bir karakterle oynayacağım. Messi ile oynamayacağım. Sevmedim. Sevdim de o kadar şey değil yani. Dyna!
Arkadaşlar.
Dyna gel baba. Sen adamsın Dyna. Şarjım bitti. Hemen bir şarj yapayım Miraç.
Benim şarjım kaç? 40. Arkadaşlar. O Dynamite'la ben Shelly ile. Shelly adamdır. Adamdır. Shelly adam. Kadın değil adam. Şuna baksanıza. Ay şuna.
Oğlum ölüyorum ki. Benim internet çekmiyor mu? Seninki çekiyor mu ya? Dal sen onlara. Yok benim internet çekmiyor. Çok az. Yok ya vallahi. Videoyu yayınlamayayım bari. Yayınlasam mı? Aa dur ben bir annemden bağlanmayı deneyeceğim. Beni aldılar ki. Bağlantı mı kesildi?
<laughs> Ne oynuyorum lan?
Bitti mi? Fantastika.
<laughs> Bitti mi?
Ben olmasam hiçbir şey yapamıyor zaten Miraç. Oğlum bu ne? İnternet çekmiyor. Aa ben videoyu bitiriyorum. Şey yapacağım, PUBG'ye gireceğim.
<laughs> Niye?
PUBG'de atacağım ya. Bunda çekmez. Ha, tamam çekiyor.
Tamam.
Tamam bundan sonra atarım. O ki benim. Ya.
<laughs>
Fantastika.
7 kişi öldürdüm.
Aa video. Video niye bitti lan? Dur video başlatayım. Video bitti benim.
Bakın arkadaşlar, Brawl Stars PUBG'den çalıyor abi bak. Son durak mon durak bak yine şey olmuş. Ahtapot mahtapot getirmişler buraya. Ahtapot. O Stridius'u. Bismillah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şaka olarak bir giriş yaptım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Miraç var yanımda. Miraç'la beraber oynuyoruz. PUBG videomuz da var. Onu da izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar Jessie'yi aldım.
Arkadaşlar o videoları da izleyin. Birlikte çok fazla video atıyoruz. Onları izlemeyi unutmayın.
Evet.
Onlar çok güzel videolar.
Yeni bir Ender Savaşçı açılıyor.
Ekranı kapatacağım çünkü oynayamıyorum öyle.
Bakın.
Tamam. Şuradan şöyle gel baba. Haydi oynayalım. Savaş topu oynayalım mı? Ben bir Dyna'yı 9 seviye yapmayı deneyeceğim.
Ya yok abi. Tamam o zaman çift hesaplaşma oynayak.
Yok.
Tamam savaş topu o zaman.
Dur karakter seç.
Şimdi.
Ben değilsin benim gibisin.
Evet. Kostüm.
Baba az önce mega kutular falan vardı. Açtık. 2 efsanevi 3 karakter. Video şu an gösteremedik ya. Ve video gitti o çektiğim nedense. O gitmeseydi aslında var ya. O çok iyiydi. 2 efsanevi 3. Mega kutudan 7 yazdı. Oradan verdiğim Messi efsaneviden çıktı değil mi?
Hayır. Messi kutudan çıktı.
Hayır, efsaneviden. Ben onu nasıl öldüremedim ya?
Arkadaşlar. Attı. Efnan Baba bir. <laughs>
Ben attım ben. Arkadaşlar gol attım.
Efnan kim diye sorarsanız benim küçük kuzenim arkadaşlar. Çok küçük ama.
Ben ne gol?
Efnan Baba bir.
Abi PUBG videosu çok fazla gelecek bu arada. Diyeyim.
Aynen. Arkadaşlar bu arada geçen videoda söyledim. PUBG'deki en sevdiğiniz en güzel modu yazın. Mumya modu, Firavun modu mudur ne varsa öyle bir şeyler.
Bu videonun altına da Brawl Stars'taki en sevdiğiniz şeyi yazın, haritayı.
Karakter. Karakter.
Karakteri ve haritayı yazın. O karakteri satın alacağız. Şaka yaptım, satın almayacağız.
<laughs>
Çıkaracağız. Satın alamayız.
Paramız yok.
Biz fakiriz.
Evet arkadaşlar yorumları.
Arkadaşlar lütfen bağış atın, video aldı.
Arkadaşlar evet. Ne diyecektim ya Yener.
Oğlum biz niye boş konuşuyoruz? Zaten videolarımız izlenmiyor ya.
Boş ver.
Tamam konuşalım. 3 dakikalık video olmuş. Stu'yu alıyorum. Frank'i almayacağım. Alacağım da o sonra. Şu 15.
Yener hadi.
günde Edgar'ı alacağım. Edgar. Bana ne oluyor? Sen şey mi seçtin, Colt?
Hayır. Bende Colt yok. Keşke olsa ben Colt'la en sevdiğim karakterlerden biri Colt.
Al Messi ile oyna. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsanız istek atın.
Hadi.
Benim eski hesabım keşke şimdi olsaydı.
Aa keşke benim de. Telefondaki hesap var ya, o olsaydı var ya.
Sen bağlandın mı Supercell ID'ye?
Hayır, daha önce bağlamadım.
Bağlan da Barley'i al bari. Aa Barley! Öldü. At topu, at topu. At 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 at. Bling bling.
Takım çalışması. Bu arada Yener'in de kanalına abone olmayı unutmayın.
At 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 at.
Evet, gol attım.
Yok edici abi, kaç karakterin var?
4 mü ne, öyle bir şey bilmiyorum.
Destansı. Aa! 1800 kupaya bir kupa kaldı. 2000 kupada bu arada 925 tane şey veriyor kredi. Oradan Stu'yu alırım. Burada 925'e şey var bak. Mortis var.
Bir dakika.
Mortis'i alacağım.
Star 7'si açıyorum şu an. Hadi lan.
Bu ne Rosa.
Hadi lan bir efsanevi ver lan.
Ama şuradaki efsanevileri almak isterim ben.
Bir dakika, o gelir şimdi.
Oradan Leon alacağım. Öyle gide gide yollarımız olacak. Acaba en son hangisi? Draco'dur ya.
Olmuyor ya.
Draco değildir bu.
Çıkmıyor.
Kim bu? Bu kim?
Jesse'yi sevmem bu arada.
Clancy, Clancy.
Oyundaki en sevmediğim karakter Jesse.
Hayır bu arada benim o kadar değil. Sevmiyorum ama çok şey değil. Arkadaşlar Chuck'la oynayayım mı? Tek gizemli karakterim Chuck. Niye seçtim ben Chuck gelmedi.
Hadi hadi çabuk çabuk az hızlı.
Ben neyle oynadım?
Çak.
Orada gösterdi mi sana ne Chuck? Heh. Abi ben Chuck'la oynayamıyorum. Çok kötü oynarım. Hı. Anlarsın şimdi oynayış.
Aa!
Anladınız mı çok kötü oynayış? Yok edici.
Gol attı. Ölmeyem ölmeyem. Aa! Barley'in böyle bir gücü mü varmış?
Öldüm ya. Oğlum çok kötü oynuyorum ben. Chuck'la. Bitti.
Yok edici.
Ben değilsin, benim gibisin. Abi o kadar uzun bir video olacağını sanmıyorum Brawl Stars videolarının. Ha, neden dersiniz, Brawl Stars bizlik bir oyun değil.
Aa, 10 elmas aldım sonunda.
10 elmasın mı var?
Evet. <laughs>
Oğlum ben şeyden bir sürü çıkardım lan. Mega kutudan kaç tane çıktıysa artık.
Hadi hadi çabuk.
Seçme, hayır seç.
Ben Poco'yu alacağım daha.
Dur şuna bir bakayım.
Hadi son maç. Kazanırsak son maç.
21 elmasım var.
Kazanırsak son maç.
Poco'yu mu alıyorum bu maç?
Evet. Yine az.
Kazanamayacağız gibi. Hazır veriyorum da vermiyor.
Delganseo. Oha, 12 dakika olmuş.
Benimki 7. Ben ama şimdi bu maçtan sonra bitireceğim. Arkadaşlar Brawl Stars videoları dediğim gibi uzun olmayacak. Sevmiyoruz o kadar Brawl Stars'ı. Biz PUBG'ciyiz.
Ben video dışında kasarım bazen. Onu da sadece video için kasarım. Ver bana, ver ver ver. Aa.
Ya son maç olmasın ya.
Tamam.
Ben buradan alır giderim. Ben değilsin, benim gibisin. Hadi tekrar.
Yes. 350.
Abi çık çık. Ben star hediyesi açarım inşallah ya. Hadi bir efsanevi yazsınlar.
Bir dakika, Poco'yu vermesi lazım bana şu an.
Aha! Star hediyesi. Ender yazacak.
Niye böyle geçten gösterdi ki bu şimdi? Yeni bir süper ender açılacak galiba.
Ender yazdım. Şaşıran yok bence. Ama efsanevi yazdı orada ya. Arkadaşlar size ne çıktı bu arada o star droplardan, şeylerden, mega kutudan?
Poco aldım. Poco'yu severim.
Ben bitirirsem mi ki? Bilemedim. Bende Surge vardı, Leon vardı, Crow vardı eski hesap.
Abi internet çekmiyor.
Ben çıkıyorum. Bu kadar da abi bu videomuzda.
Bu kadar mı olsun?
Arkadaşlar ikinci Brawl Stars videosu için like atıp abone olmayı unutmayın.
Eğer 10 abone ol <laughs> eğer 10 like atarsanız <laughs>
Aa evet. Söyleyelim şunu da, ben Miraç'ın kanalına söylüyorum bu arada. 10 abone olursak tam 2 saatlik video gelecek. Canlı yayın. 2 saatlik canlı yayınımız gelecek. Ben diyeyim.
Tamam lan.
Ben ve Miraç 10 abone olduğumuzda 2 saatlik PUBG canlı yayını gelecek.
Tamam. O zamana kadar bayağı bir kasarız biz de. Hepinize bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sakın ha.